gecemize devam ediyoruz. Ta hua, dua, dua kayı dedik efendim. Şimdi Rolling in the Deep diyeceğiz. Soloda Deniz Ege Gündüz var. Bostancı Dua'dan. Alkışlarınıza gelecekler. Az önce Büşra Acara Yakacık Dua'dan eşlik eden vokalde de kızlarımız gelecek. Sedef Atik, Elif Kılıç, Begüm Şevval Acar. Kocaman bir alkış rica ediyorum çocuklarımıza ve onları tahliye alalım. Beaches banging me out of the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and send me out an alley or ship So Adel'den bir parçaydı. Çok sevdiğim bir parça. Ve Deniz de inanılmaz profesyonel söyledi. Vallahi süperdi. Tebrik ediyoruz. Kocaman bir alkış alalım mı bu güzel parçaya? Çok teşekkürler. Yine sırada inanılmaz güzel bir parça var. Onu söyleyen çok değerli bir sanatçı vardı. Fakat kaybettik kendisini. Whitney Houston'ı anacağız. I will always love you diyeceğiz. Solo'da da Merve Genç var Sarıyer Doğa Kampüsü'nden. Merve'yi şöyle kocaman alkışlayalım mı? Herkes çok heyecanlı çünkü. Çok teşekkür ederiz. Merve alalım mı seni buraya Merve? Bir kez daha kocaman alkış lütfen rica ediyorum sizlere. Sarıyer Doğa Kampüsü'nden Merve Genç için. Yine sırada çok güzel bir parça var. Türk marşını söyleyecekler. Daha doğrusu çalacaklar. Profesyonel orkestra onlara eşlik edecek. Doğa Okulları Ritim Grubu da çalacak beraber. Ronda Alaturka diyeceğiz. İyi eğlenceler tekrar hazırlar mı? Evet hazırlanıyorlar onlar da.